Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. on yedi yirmi üç Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, haftanın ilk günü pazartesi günü Ay Başak Burcu'nda olacak. Özellikle para konularına odaklanabilirsiniz. Bazı maddi işleriniz olabilir ee, bugün. Salı gününden itibaren Ay teraziye geçecek. Sizler için daha destekleyici bir pozisyonda olacak. Özellikle günlük hayatınızın hareketlendiği, yakın çevre iletişiminizin arttığı, çok sayıda haber duyduğunuz bir iki gün olabilir. Salı ve çarşamba günü. Bu hafta Retro Venüs, Aslan Burcu'ndaki Retro Venüs Uranüs'le üçgen bir açı yapacak. Sizi etkileyebilecek bir pozisyon. Özellikle e, sevindirici, e, sizi eğlendirecek, keyiflendirecek bazı sürpriz teklifler alabilirsiniz. Örneğin bir seyahat imkanı karşınıza çıkabilir. Bir tatil organizasyonu olabilir. Uzaklardaki bazı yakınlarınızla, bir süredir görüşmediğiniz bazı yakın arkadaşlarınızla, bu eski bir sevgili de olabilir tabii ki. Ondan haber alabilirsiniz, davet alabilirsiniz, mesaj alabilirsiniz. Biraz kalbinizi çarptıracak, heyecanlandıracak gelişmeler olabilir Venüs-Uranüs üçgen açısında. Ve e, ayın yirmi ikisinde Aslan Burcu'ndaki Güneş ve Akrep Burcu'ndaki Satürn arasında kare açı etkinleşiyor. Bu özellikle e, doğum gününüz e, Temmuz'un, e, Ağustos'un sonlarıysa sizi daha fazla etkileyebilir. E, bu dönemde bazı sorumluluklarla yüzleşmeniz gerekebilir. Bunlar iş ve kariyer olabileceği gibi aile büyükleriyle de ilgili olabilir. Ee, özellikle Güneş-Satürn kareleri biraz daha e, ne ektiysek onu biçeceğimiz, geçmişte yaptığımız e, çalışmaların, değerlerin sonuçlarını görebileceğimiz bir dönemdir. Eğer geçmişte çalıştıysak, değer ürettiysek bununla ilgili güzel gelişmeler de yaşayabiliriz. Ama ihmallerimiz olduysa, yanlış yaptıysak, sorumsuz davrandıysak, evet şimdi Güneş-Satürn karesi biraz bizi zorlayabilir. Bunun yanı sıra aile büyükleri, yaşlı kişiler, baba gibi, otorite kavramları gibi kişilerle de ilgili ilişkilere bu dönemde dikkat etmek gerekiyor. Onlarla da ilgili bazı e, sıkıntılar ya da zorluklar, sorumluluklar gündeme gelebilir sevgili aslanlar. Evet, e, hafta sonu yirmi üçünden itibaren Güneş Başak Burcu'na geçecek. Bu önümüzdeki bir aylık bir süre Güneş Başak Burcu'nda olacak. Sizin için özellikle çalışmalar, kazançlar, para, maddi durumunuz, kişisel güvenliğinizle ilgili konuları öne çıkaracak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz